Hocam, e, Şenol Güneş deyince akıllara gelen belki de ilk şey e, performansı düşüşte olan oyunculara e, olumlu anlamda dokunuşlar. E, bu per, e, bu kamptan sonra e, performansını arttıracak isimler görebilecek miyiz?
Ben öyle bir şey söylemedim ama söyleyenler var. Yani hep benimle ilgili çok şey söyleniyor. İyisi de var, kötüsü de. Ama şunu söyleyeyim. Bir oyuncu iyi olacaksa kendisi olur yani. Benden önce hoca da oyuncuya katkı yapmaya çalışıyor. Ben de yarın da başka bir şey. Hep bütün hocalar kat, hocalar katkı yaparlar. Benim söylemim genel bir söylemdir. Hoca olarak ben sana çok şey vermek zorundayım. İşimin gereği sen de almalısın. Ama önce sen istemelisin. Eğer isteyip başarılı oluyorsa, takıma katkı yapıyorsa, arkadaşını ve takımın oyun değerini yukarı çıkıyorsa başımızın üzerinde yeri var. Çünkü camia bizden başarı bekliyor. Yani bir oyuncuyu sevdiğimiz için de o sevgiyi de, o güveni de, saygıyı da ona vereceğiz. Herkese veriyoruz. Yani benim için genç takımda gelen oyuncuyla en kariyerli oyuncu arasında bir fark yok. O farkı oyuncu kendi yaratır. Biz onlara her şeyi anlatıyoruz, söylüyoruz. Orada da yardımcı olacağız. Bunları attık tamam, ben demiştim. Niye yapmadı da demiyoruz. Öyle bir şeyimiz yok. Onun için, o yüzden diyorum değişiklik burada olur. Elimizdeki bu oyuncularla e, aşağı yukarı resmi maçların devre arası diyelim ona. Çünkü on iki Ocak'ta transfer. O zamana kadar bu oyuncular bizim oyuncular. Yeni bir oyuncu olmayacak. Bununla ilgili bazen duyuyorum olumsuz ifadeler. Kim olursa olsun. Bütün oyuncular Beşiktaş'ın oyuncuları, Beşiktaş'ı temsil ediyorlar. Eğer bir hataları varsa, eğer bir e, temsilde hataları varsa, oyunda da eksikleri varsa onu değerlendiririz. Gerekli olduğu zaman ortaya koyarız. Ama bugün onlarla ilgili yapılan konuşmalar hiçbir yararı olmaz. Bu bizim için de geçerli. Oyuncu için de, yönetim için de, taraftar için de. Biz bütün Beşiktaş camiasının en iyisi olduğunu düşünüyoruz. Eğer eksiğimiz varsa o da bizim evladımızdır. Biz bir aileyiz, bir ekibiz, iyi bir ekibiz, iyi bir takımız. Sorunları artılarıyla beraberiz. O yüzden olumsuzluk söyleyerek bunu aşağı çekmek istemiyor. Tam tersine yukarı çekmek istiyor. Ha, oynayıp oynamayı da zaten haftaya göstereceğiz. Şu anda onun da garantisi yok. Burada oynamışsın, oynamamışsın. Bunlar hazırlık maçları. Antrenmana hiç çıkmayan bir oyuncu formdaysa yine oynayabilir. Ona bakmayacağız. O oyuncu sahaya çıkmışsa Beşiktaş'ı temsil ediyor ve ona sahip olmak durumundayız. Ne zamana kadar eğer bize katkısına inanmıyorsak veya o gitmek istiyorsa, bizde ait olmak istemiyorsa onu ancak transfer yaparız. Bugünkü konuşmalarım sadece bize zarar ver. Rakip takım, rakip takım demeyeyim de medyada bazı bizim dışımızda olan birileri bunları söyleyerek gündem yapmak istiyor. Biz bunun içerisinde olmayız. Yani kötü niyet yok ama işte yanlış şeyler. O gidecek, bu gidecek. Şu anda kimseyi gönderemeyiz. Kimseyi de alamayız. Ha bunlar bakılıyor, bakılmıyor. Bilmeyiz ki yani yarın ne olacağı belli değil ki. Bugün işte sakatlandı bir oyuncumuz. Sakatlanırsa bu hafta kim oynayacak? Sahil sakat kim oynayacak?
Benim beğenmedim, beğendim diye bir şey yok. Ben o kararı veremiyorum daha şu anda. Çünkü o da biri oynayacak. Allah korusun başka bir şey de olabilir. Yani o zaman ona göre oynatacaksın. Bunları kendi içinde çözmeye çalışacağız. Bu dönemi böyle aşacağız. Eldeki en iyi oyuncularla sahaya çıkmaya çalışacağız. E, kupa maçında bir de bu arada kupa ve lig, arkasından yine lig arada oynanacak. Dolayısıyla üç günde bir maç oynaman gerekiyor. Şimdi çocukların birçoğu üst üste maç yapılıyor. Yorgunluk birikti. Onun için cumartesi pazar izin vereceğiz. Pazartesi günü de toplanacağız. Salı günü yine iki idman yapacağız. Çarşamba günü kupa, perşembe tek, cuma tek, cumartesi tek ve Antep'e gideceğiz. Programımız belli. Buradaki yaptığımız şey eldeki oyuncuların performansı en üst seviyede olan, takıma uyum sağlayanı oynatacağız. Kupa ile ligde belki biraz değişiklik yapabilir. Çünkü o da üst üste gelmesi. Ondan sonra çünkü Perşembe günü de Adana Demirspor'dan maçımız var pazar gününden sonra. Bütün bunları bakacağız, değerlendireceğiz.
Hocam, Saiss ve Ghezzal'ın dönüşüyle alakalı bir tahmin ya da öngörünüz var mı?
Şimdi Ghezzal'ınki zaten belli. Şubat'ın başı veya son, tam onu bir şey söyleyemiyorum ama iyi gidiyor çalışmaları burada zaten. Bir de Oğuzhan var öyle omuzlu sakat olan, o da yeni düzeldi. Onun dışında öyle ciddi boyutta bir sakatlığımız orada yoktu. Tayyip'in duruma bakacağız. Sayıs'la ilgili bize bir şey gelmedi. Yani dinlendi, birinci derece yırtıktı ama üstüne gidersen ikinci, üçüncü derecede çıkar bu. Onun için dün oynadı, çıktı. İşte bu sakatlık tercihleri bazen kullanabiliyor. Ya onu söylüyorum. Yani sakatlık sahaya koyduğunuz zaman bir oyuncuyu hem randımana düşük hem sakatlığı büyüyorsa çok büyük, kötü bir karardır bu. Ama bir son maç olur, ligin sonu olur, sezonun sonu olur. Oynaması da sakatlığı büyürse bile e, bir ay sonra düzelecekse onu anlarım. Ama hem orada şimdi takıma katkısı olmadı, hem kendine hem bize, herkese zarar oldu görünüyor. Bunu bir daha alacağız raporu, bakacağız.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın. İyi çalışmalar.